Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün evde arkadaşlar bugün 31 30 rütbe yapacağız karakterlerimi. Canlı yayında, videolarımızda 30 rütbe yaparken videoda göstereceğim karakteri. Şeydeyken, canlı yayındayken kasacağız. 1000 kupaya kasacağız. Şimdi şey yapacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim. En son 5 hafta önce video attım. Evet biliyorum. O yüzden de bugün bir video atmaya karar verdim. YouTube'u bırakma ve bırakmama arasında kalmıştım. Ama şimdi devam edeceğim. Her gün bir canlı yayın, her gün bir video bir canlı yayın gelecek. Akşam canlı yayın. Saat 6-7 gibi canlı yayın. Şey gibi de sabah da video çekeceğim. Bu şimdi şey yapalım. Shelly'yi 30 rütbe yapacağım. Nita'yı, Colt'u böyle aşağıya doğru gideceğiz. En baştan aşağıya doğru. Şimdi bir kasalım. Ben videodan önce kasıyordum. İnternet evet sorun çıkarttı. Bayağı bir sorun çıkarttı. Lütfen yapma sıkıntı ya. Al başladı. İlk ikiye kalırsak ne güzel. Lag yapmasa iyidir. İnternette sıkıntı yok çünkü burada lag yapıyor. Bu internet sıkıntısı değil. Çünkü burada internet çekiyor. Evet, El Primo şimdi bizi kesecek. Hayırlı olsun. Bak kesmedi. Şimdi Brock'u kesecek ama. Hayırlı olsun. Evet, oradan Little geliyor ve ben hala öne arkaya gidiyorum. Aa, çok sinirlendim. Bazen sıkıntı olmuyor, bazen çok sıkıntı yapıyor. Al bak şu an yok. Al geldi. Gıcıklığına mı yapıyorsun anlamadım ki. Şeyimiz doldu. Doldu. Yıldız gücü var ya. Hani yara bandı. Doldu. Evet. Birinci olamayacağımız kesin. Abi niye böyle bir internet? Evet ama canlı yayında internet sıkıntısı olmayacak. Brock'ta da mı internet sıkıntısı var acaba? O da donuyor.
Biz kaçalım. Evet. Bir takım ölse yetiyor. Bir takım. Bir takım gitsin. Bir takım gitsin. Başka bir şey istemiyorum. Bir takım gitsin. Aa, şurada şey var, Nani. Ben ultiyi attım ama hala bende ulti var. Arkadaşlar, bug buldum. Hayır, ben gitmiyorum. Ben gitmiyorum. Ben gitmiyorum. Abi niye böyle internet? Al, hala çıkartmıyor. Böyle kalacağız mı? Ne olacak? Ben videoyu dondurayım. Sonra geleceğim. Bekleyin. Arkadaşlar, açtım. Canlı yayında kasacağız. Bugün başladığım iş yapmak için. Sabah video gelecek. Yarın başka, bambaşka bir video gelir. Ondan sonraki gün bambaşka bir şey gelir. Ne yapacağımı bilemem. Şu an videoyu kapatmak zorundayım internetten. Evet, her şey internet yüzünden. Like ve yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Kapat.